Efendim merhabalar. Vakti şerifler hayır olsun, hayırlar feth olsun, şerler def olsun. Hak Teala sözümüzü, sohbetimizi bereketli eylesin. Bir bayrama erdik. Binlerce hamdolsun, binlerce şükür olsun. Geçen iki bayramda mahzun, hüzünlü bir gurbet bayramı yaşadık. Koronanın etkisiyle pandemi sürecinde mahzun bir Ramazan ve mahzun birer bayram yaşadık. Ve bu süreçte Allah gani gani rahmet eylesin. Bazı sevdiklerimizi kaybettik. Hastalıklarla imtihan olduk. Ve bir bayrama neşeli buluşabileceğimiz, birlikte namaz kılabileceğimiz, dostlarımızı misafir edeceğimiz, ziyaret edebileceğimiz dostlarımızı, büyüklerimizi ziyaret edebileceğimiz, sıla-i rahim yapabileceğimiz bir bayrama kavuştuk. Binlerce hamd, binlerce şükür olsun. Ama tabii bu bayram büyük oranda yakınlarını kaybedenler için birer yas bayramıdır. Tabii bayram buluşmaktır, bayram paylaşmaktır, bayram hediyeleşmektir, bayram muhabbettir. Bayram sevgiyi çoğaltmak, acıyı azaltmaktır. Dolayısıyla bu bayramda hediyeler ikram edilecek ve en önemlisi çocuklarımıza şekerler ikram edeceğiz. Gelen dostlarımıza kahveler ikram edeceğiz, tatlar ikram edeceğiz. İnşallah. Bu bayram bir bakıma benim için de bir hediye bayramı oldu. Sağ olsun Yozgat'tan Ali Şakir hocamız, Ali Şakir Ergin hocamız, büyük dedesi, ata dedesi Ahmet Yozgati, Şeyh Ahmet Yozgati Efendi'nin divançesini hazırlamışlar ve onu lütfettiler, yolladılar. Dün bendenize ulaştı ve sahura bu divançeyle girmiş olduk. Yani bir bakıma divançeyi okuyarak, meşk ederek bir bakıma girmiş olduk. Kitap, bahsettiğim kitap budur. O bize bir hediye yolladı Ali Şakir Efendi. Ben denizde dostlarıma buradan bir şiiri, bir gazeli paylaşayım istedim. Tabii Şeyh Ahmet Efendi derken tabii Yozgat'ta gündeme geldiğinde Ali Şakir Efendi'nin babası anlaşılıyor ama bu bahse konu olan divançe sahibi olan kişi 1311 yılında, Hicri 1311'de vefat eden, yani 1894-95'lere tekabül ediyor. Büyük dede. Büyük dede.
Bahse konu olan Ahmet Efendi de bunun torunu, ahfadından oluyor. Şakir Efendi'nin babası. Şimdi şunu görüyoruz, yani aslında görülmeyen, neşredilmeyen, keşfedilmeyen pek çok divan var. Birincisi bu edebiyat açısından, filoloji açısından bunu bir yere not edelim. Yani sadece bilinen, tanınan isimler üzerinden konuşuyoruz ama neşredilmemiş nice divançeler, nice divanlar, nice mecmualar var. Bu topraklar söz medeniyetiyle anılan topraklardır. Sözle insanlar mayalanmıştır. Sözle insan toprağına tohum atılmıştır. O bakımdan söz sadece sohbet olarak karşımıza çıkmıyor. Bu bazen bir şiir oluyor, bazen bir türkü oluyor, bazen bir şarkı oluyor, bazen bir ilahi oluyor ve böylece gönülden gönüle, dilden dile, kulaktan kulağa yayılmış oluyor. Ahmet Efendi'nin divançesini okurken şunu gördüm. Binlerce şükürler olsun. Bu toprağın hemen her şehrinde, bu Anadolu'nun, bu Diyar-ı Rum, Anadolu, bizim vatanımızın her bir şehrinde, kasabasında, köyünde akil insan dediğimiz, arifi billah dediğimiz zat yaşamış. Sözü, sohbeti dinlenen, insanlara hayrı gösteren, sadece söyleyen değil, sadece tebliğ eden değil, sadece irşad eden değil, temsil eden insanlar. Zaten irşadın içerisinde de, irşad kelimesinin içerisinde de sadece anlatmak yok. Hal diliyle, beden diliyle, davranış ve tutumla sunmak da var. Temsil var. O yüzden sözleri çok tesirli oluyor. Ahmet Efendi de sözlerin çok tesirli olduğunu, Yozgat'ı bir merkeze dönüştürdüğünü biliyoruz. Ben Deniz onun güzel şiirlerinden bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Bu da ahlaki erdemleri anlatan, temel bazı kavramları bize öğreten bir şiir. Okumaya çalışayım. Sabırsızlık başa müşkül beladır. Kanaat sabr ile haktan atadır.
Bugün rızkın veren vermez mi yarın? Tevekkül etmemek hakka hatadır. Tamadır kiz bile insana düşman, yalan söylemeyen dil evliyadır. Yalancının kanadın kır uçarsa, yalanı deme, başın ver revadır. Muhammed Sadıkul Vadül Emin'dir. Ona ümmet olan sıdkı aladır. Ali künhü el ümmidir Resul, diriga kizbe alem müpteladır. Bu kadar. Şiirimiz, gazelimiz bu kadar ama şunları anlatıyor. Bugünkü lisana aktarmak gerekirse genç kardeşlerim için sabırsızlık, acelecilik, yani sabırsızlığın karşılığı acelecilik, bazı işleri acele yapmak, acele davranmak, acele söz söylemek, acele davranışta bulunmak başa bir beladır diyor. Müşkül bela, alışılmış bir davranıştır ve müşkül bir beladır. Sıkıntıyı beraberinde getirir. Peki bunun yerine ne gerekir? Teenni gerekir. Yani sabır gerekir. Her konuda sabır gerekir. Nitekim ikinci mısrada kanaat sabr ile haktan atadır derken kanaat etmek, yani Allah'ın size lütfettiği rızkı, rızk için şükredebilmek, hamd edebilmek, binlerce şükürler olsun Rabbim diyebilmek, ona razı olabilmek ve sabredebilmek Allah'ın insana lütfettiği en önemli nimettir. Hak'tan atadır derken hediyedir diyor. Hakkın lütfettiği hediyedir. Şunu öğreniyoruz Ahmet Efendi'den. Kanaat edebilmek, sabredebilmek Allah'ın lütfettiği en büyük hediyelerden bir hediyedir. Ve bu iki kavram da ahlak-ı hamidenin, hüsnü hulkun yani güzel ahlakın temel kavramıdır. Güzel ahlaklı olmak diyelim Allah'ın lütfettiği en büyük nimettir. Bugün rızkın veren vermez mi yarın? Bugün sana rızkını veren elbette yarın da o rızkını verecektir. Tevekkül etmemek hakka hatadır. Sana bu rızkını veren Allah'tır, haktır. Hakka tevekkül etmemek, yani ona güvenmemek, yarın ilgili endişeye kapılmak büyük bir hatadır. O rızkını verdi, kurdun, kuşun da rızkını veriyor. Yarın da o rızkını verecektir. Yarattığı bütün mahlukatın rızkını verecektir. Endişeye kapılma. Sen sayu gayret et, işini yap. Kur'an'da pek çok ayet-i celilede rızkı bizzat Allah Cenab-ı Zülcelal Hazretleri, Halık-ı mutlak olan, Kadir-i mutlak olan, Razık-ı mutlak olan Allah garantilemiş olduğunu ifade etse de Sadece bir iki yerde şeytan aldatır rızık konusunda diyor. Buyruluyor, öyle buyruluyor. Şeytanın o aldatmasına teslim oluyoruz. Bir endişe içerisinde acaba yarın ne olacak diye hatalar yapıyoruz, kusurlar yapıyoruz. Bunu ikaz ediyor. Demek ki ahlaki erdemlerden ilk iki temel konu kanaat ve sabırsa, üçüncüsü ise tevekkül ve rızkı verenin Allah olduğunun farkına varmak. Devam ediyor. Tamadır kiz bile insana düşman. Tama yani açgözlülük ve cimrilik, doymak bilmemek ve yalancılık insana düşmandır. Müthiş bir söz, hikmetli bir söz. Ve hemen bir sonraki mısrada yalan söylemeyen dil evliyadır. Müthiş bir şey. Bir dil ki yalan söylemiyor, işte o evliyadır. Evliya kim, veli kim, büyük insan kim? Bunlar hep tarihte oldu. Tarihte yaşadılar. Şimdi evliya yok. Hayır. Yalan söylemiyorsa, sözünde sadıksa birisi, yaptığı işte, davranışta ve tutumda sadıksa, doğru bir insansa, doğru bir adamsa, müfteri değilse, algı oluşturmuyorsa, işte o adam evliyadır. Evliyayı dışarıda arama. Doğru sözde, doğru davranışta ara. Yalancının kanadın kır uçarsa. Bir yalancı gördün uçuyor, göklerde uçuyor, keramet gösteriyor kendine göre. Onun kanadını kır. Yalan söyleyip uçan insandan hayır çıkmaz. Esas olan adalettir, sıdktır, doğruluktur. Değer verme, ehemmiyet verme. Yalanı deme. Yalan söz söyleme. Başın ver revadır. Gerekirse başını ver. Başını ver ama yalan söyleme. Doğru ol. Doğru davran. Muhammed Sadıkul Vadül Emin'dir. Sadıkul Vadül Emin sözüne, vaadine güvenilir, güvenilen kişidir. Hatı zatında Peygamberimizin bir ismi de ona atfedilen bir sıfatta el-emin sıfatıdır. Güvenilir insan. Doğru sözlü, adil davranan kişi güvenilir insandır. Onun ümmetiyiz, bizim de o güvenilirlik içerisinde olmamız lazım. Ona ümmet olan sıdkı aladır. Böyle diyor Ahmet Efendi. Ona ümmet olan, o el-emin olana, sadıkul vadül emin olan, Hazreti Muhammed'e ümmet olan sıdkı aladır. En üstün derecede doğruluktur. O doğruluğa sahip oldukça gerçek anlamda onun ümmeti olacağız. Ümmeti olmak bir iddiadır ama doğru insan olduğumuzda, hakkaniyetten yana olduğumuzda bu ümmetlik vasfımız daha da artacak.
Ali künhü el ümmidir Resul. Peygamber Aleyhisselam'ın ailesi, Ehl-i Beyti yücedir. Ali'dir. Diriga ne yazık ki yüce olmasına rağmen, böyle yüce, seçkin olmasına rağmen Diriga kizbi alem müpteladır. Pek çok kimse alem asılsız sözlerle, laflarla, yalanlarla, iftiralarla, rivayetlerle Ehl-i Beyt'in o itibarını zedelemek isterler. Allah onlara fırsat vermesin. Ehl-i Beyt sevgisi. Şimdi anlattığı baştan itibaren tekrar özetlemek icap ederse sabır konusunu, kanaat konusunu, tevekkül konusunu, razık-ı mutlakın Allah olduğunun farkına varma konusunu anlattı ve sonra tamadan, kizden uzaklaşmamızı, yalan söz söylemememizi, sadık ve sıddık olmamızı, Peygamber-i Zişan Efendimiz gibi el-emin olmamızı söyledi ve en sonunda Ehl-i Beyt'e geldi. Ehl-i Beyt hakkında ileri geri söyleniyor. Fakat Ehl-i Beyt ölçüdür. Ehl-i Beyt'in ahlakı Peygamberimizin ahlakıdır. O Peygamberimizin ahlakını alırsak işte o zaman salih, sadık insan oluruz dedi. Ve en önemlisi de doğru söyleyen evliyadır cümlesi. Burada bize verilen en büyük hediyelerden birisidir. Ben deniz okumaya çalıştım. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Hak Teala bu güzel eseri hazırlayan değerli hocamıza da, Ali Şakir hocamıza da sağlık, afiyet versin. Efendim muhabbetle selamlıyorum. Hak Teala nice bayramlara eriştirsin niyazıyla kalben muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun.